Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 2020 Galatasaray kariyerinin 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölüm çok sürpriz bir olay oldu. Hemen şöyle göstereyim. Bildiğiniz gibi takımımız bu. Ben o kadar çok paramız olmadığı için hatta zaten hiç paramız kalmadı. Bütün paramızı bu çocuğa verdim. Sol bek, sağ bek oynayabiliyor. Maaşı 100.000 ama bakın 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 şuraya bakın. Durun, nerede bu hızlanma? Hızlanma bakın, 98 hızlanma, 88 hız, bayağı iyi. Daha 21 yaşında, 5 yılını kiraladık. Bize Ocak ayında gelecek inşallah. Hadi o zaman hemen Sivasspor maçına doğru geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her bölüm bir maç oynuyorum. Daha kısa ve daha hızlı bölümlerin gelmesi için böyle yapmam lazım. Ben şu takım kadrosuna şöyle bir Onyekuru'yu alalım. Çünkü bu arada size söylemedim ama adı Burak Yılmaz da Onyekuru 9 gole ulaşmış. Şöyle gel sen de sola koyacağım seni ama bir şey olur mu olmaz mı onu bilemeyeceğim. O zaman çıkalım. Oyna diyelim çünkü Harry Onyekuru'nun gole ihtiyacı var ve Galatasaray'ın gole ihtiyacı var arkadaşlar. Bu 6. bölüm bayağı bir bölüm olmuş. Bu arada şöyle bir şey söyleyecektim. Söyleyemedim. Şey gelmiş. Şöyle bir yapalım bakalım. Ah. Pek falso yok oyuncularda. Bildiğiniz gibi şöyle fark yani. Aslında oradan öyle bir güzel bir şut vurursam belki gol olabilir. Bu arada diğer bölüm yani 7.
Well, he leads the race to be top scorer in the league and considerable attention on him.
bölüm için 7. bölüm için çok müthiş bir ve çok müthiş ve çok zorlu bir maç bizi bekliyor.
Can he add to his total? We're about to find out.
Real Madrid Şampiyonlar Ligi grup maçı, Real Madrid maçı bizi bekliyor.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
O zaman başladık maçı arkadaşlar.
Welcome to the home of Galatasaray.
Şöyle videoma güzel bir like atın ve kanalıma da abone olmayı da unutmayın.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former England defender Lee Dixon.
<clears throat> Daha yeni uyandım, sesim kötü olabilir.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Daha yeni uyandım. At şöyle pasına.
And he's made headway. An early goal.
Gol! Harry Onyekuru atıyor ve diyor Burak
It is the ideal opening.
Well, when we see this again, it is a wonderful effort, a solo effort.
Yılmaz sen dur, ben buradayım diyor.
Got to question the defenders.
Harry Onyekuru yargısını dağıttı.
They just back off him, and he takes full advantage.
Daha dakika 3'te. Bu kim? Giden kim?
1-0 then.
Hocam. Faul hocam.
My goodness, it looked as though he was clean through.
Hocam tam vuracaktım da kırmızı değil mi direkt?
And the referee, what will he do here?
Direkt kırmızı kart. Yani oradan öyle bir pozisyon direkt gole gidiyorum.
And the official had no option but to reach for the red card. He decided it was a goal-scoring opportunity denied, Lee.
Durun bir ya. Bir şöyle bir güzel bir gol atmaya çalışacağım.
Absolutely. No decision to be made, really.
Kimle vursak kim vuruyor?
The card was out pretty quickly.
Belhanda'ya vuralım. Dur. Şöyle yapalım bakalım gol olacak mı?
And the goalkeeper not offering any scraps that time.
Ben bu şeyi anlayamadım arkadaşlar. Ben bu serbest vuruşu anlayamadım bu sene. Çünkü zor yani. Bir taraftan şutu ayarlıyorsunuz, bir taraftan o şeyi tutturuyorsunuz. Yani zor ya.
Seri.
Ben yenemedim bu sene.
Şöyle yapalım. Tüh be.
A bit sloppy in possession.
Gitti. Yani videomun güzel bir like patlaması bekliyorum. Böyle bir 10-15 like, bu sizden bir like istiyorum ama like'ın sayısını söylemiyorum.
And a chance for him on the flank. The delivery.
Bu arada başka başka oyunlar gelebilir.
Aware of the threat, solving the problem.
Galatasaray kariyeri gelebilir. Ay Galatasaray diyorum pardon. <laughs> Ne Galatasaray kariyeri ya?
Younes Belhanda.
Ne kariyeriydi ya? Unuttuk ya adını. Ha, GTA 5 kariyeri gelebilir. Böyle pusuda bekleyin.
I must say, this looks promising.
At top şöyle vur kafayı.
And the cross into the middle.
Ah, vuramadı.
He succeeds in clearing it.
Ama şu an umarım beğeniyorsunuzdur bu kariyeri. Ben çok beğeniyorum ve çok severek oynuyorum. Bunlar hep stok videoları.
Here's Claudemir.
Bunları ne zaman atacağım belli değil. Yani bugün çekip bugün atmıyorum.
Will it be?
Bunlar çünkü stok videoları.
It could be up for grabs.
Yani stok videoları olması gerekiyor çünkü okullar her an başlayabilir ve ben stok videosu yapmak zorundayım.
Well, the coach isn't happy. That lead could have gone. The crowd are doing their bit, to be fair, urging their players on.
Yani sizi boşlamak istemiyorum. Yani her gün bir video olsun garanti.
Here's Claudemir. Here's Öztekin.
Şu an bayağı konuştum. Birazcık susacağım.
Still behind, but the pressure mounting. Not even close in the end, Lee.
Oy, gol, gol, <coughs> boğazım bayağı acıyor.
Well, he's had a go, Derek. He's gone for power, but the accuracy just wasn't there, was it?
Ama sesim birazcık kötü, değişik olabilir. Onun için kusura bakmayın diyorum.
Donk. Mariano. Onyekuru. And slipped through beautifully.
Lan oğlum ne topuk bas sen Ronaldo musun?
Not to be this time.
Sen Ronaldo musun?
Possession changes hands, the interception there.
Suyumu yanıma almayı unutmuşum. Ben yani su içerdim baştan çünkü bayağı boğazım kuruyor.
And scope for them to produce something exciting.
Başlangıçta bayağı boğazım kuruyor, onun için bir su içiyordum ama suyumu unutmuşum.
Oh, stylish ball.
Vallahi boğazım kurudu ya.
What can they do now? An attack full of promise.
Yani böyle daha iyi olmuyor mu?
Wonderful chance.
Yani 11 dakikalık video hem daha kolay yükleniyor hem de daha iyi, yani nasıl diyeyim, daha iyi videolar oluyor.
Crucial intervention just then amid impending danger. And the decision is one of offside here.
Çünkü bir maçta bir video, yani bir maç bir video, bir video bir maç oluyor.
And now Donk.
Bence böyle daha güzel. Hem de daha hızlı atabilirim.
Really good reading of the game to win possession back.
Böyle daha uzun olabilir. Çünkü öbür türlü ben saymıştım benim hesaplamalarıma göre. 2 tane maç oynarsam her videoda 2 maç.
On and on he goes.
Hem dakika 25'i geçiyor hem de 17 bölüm sürüyor.
But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Böyle ise 17, yani 2 tane 17.
Beautiful pass.
Siz kaç yapıyor hesaplarsınız. Hani bir böyle bir 30-35 kaç ne oldu, direğe bakın, ben böyle direkt görmedim.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Kim bu? Onyekuru. Aha. İstemeden orta güzel paslaşma oldu ama yani böyle bir 17 17 daha şöyle bir yapsak 17 27 bir 32 33 bölüm daha bizi bekliyor.
Given away. And the emphasis is on creativity. Real chance.
Bunlar ne yapıyor abicim?
And denied only by the post that time, Lee.
Sivas'a bakın, Sivas kaç tane direği oldu.
Well, when you shoot, you put your head down, you aim at the target, and sometimes you just miss it.
<clears throat> Boğazım da ağrıyor, konuşamıyorum, çok bağıramıyorum. At topu Falcao'ya, Feghouli'ye.
A sloppy pass.
Oha ya, bu Sivas bu kadar değil mi?
Well, they can... Well, visionary passing.
Yoruldum ama yani kesin bir tane sol bek geliyor çünkü bayağı iyi bir sol bek var yani elimde.
Well, that is a defender's job to come to the rescue.
Aslında normal sol kanada bile koyabilirim.
A good-looking move.
Yani bırakın sol beki, sol kanata bile oynayabilecek bir çocuk çünkü hızlanması 98, hızı 88 arkadaşlar.
Here's Lemina.
Yani böyle bir şey.
Adama. Can they get in behind them? A good and fair challenge.
Tamam, konuşmam kusura bakmayın çünkü gol olacak, gole gidiyorum diye konuşmadım.
The electronic board has been held aloft. 2 additional minutes here.
<clears throat>
Useful looking position, you've got to say.
İlk yarı bitti mi? Offside mı?
So close to keeping himself onside, but offside is the verdict.
O zaman ilk yarıyı bitirelim. Bitti. İlk yarı bitsin havada.
Well, and that's his job, the linesman. Give those tight offside decisions and get them right.
Bitmedi mi? O zaman burada
Oh, they've lost it. Swift ball into the area. Just wanted to get it out of there.
tamam o zaman ilk yarı bitmeden bir tane güzel bir gol atalım.
And he takes it on.
Tamam, olmadı.
Priority was to hang on to the ball, which he did.
Topu havaya diksin. Top yere düşerken bitecek. Bakın. Hocam bitirsene. Ha, bitti. Zaten ben bilerek oynamadım.
So the whistle then. We're up the half.
İkinci yarı değişiklik yapmayı planlamıyorum çünkü zaten o bakalım bir Beşiktaş var mı? Beşiktaş o Ankara Gücü'nü garanti yenecek. Fener de Ankara Gücü müydü? Sivasspor neydi? Zaten Sivasspor biz oynuyoruz ama başka bir takımdaydı. O zaman hemen maça ikinci yarısına başlayalım.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Şu an Sivas daha genç oyuncuları var ve daha yorgun, yani daha hızlı yoruluyor bizim oyuncularımız.
Fernando Andrade, not a good pass. Looking confident with the ball at his feet.
Yaron Kurto bayağı iyi sürükledi. Bir de pasını aktardı.
Cutting infield here.
Kim bu giden kim?
It's got to be!
Lemin ama.
And a goal to increase their advantage to 2 overall.
Göremedim ama gol oldu. Kim ki?
That little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
Şöyle geç geç. Bu Lemin'in suratı böyle mi arkadaşlar? Gerçek hayatta da bana bir yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Yani böyleyse evet yazın. Böyle değilse hayır yazın yorumlarda.
So 2-0 now.
Lütfen yani ben böyle bilmiyorum şey suratını, surat şeyini. Hadi çocuklar kaçırmayın, kaçırmayın.
Read it superbly to take back possession.
Dik topu.
Well, he just let his a chance to eat into their lead. Might still be able to do a bit of damage.
Nasıl dikme o ya? Şöyle dikeceksin.
Saracchi has it. Well, they're on the scent of something positive.
Hadi be bastırın be ah be.
Danger averted for now.
Bu arada yani ben bunu ne zaman atacağım ki?
And a substitution in the offing.
Size tam bir tarih vereyim. Yani ben bunu ne zaman atacağım belli değil. 11 Şubat Perşembe günü, yani 10 Şubat Perşembe akşamı Galatasaray Alanya ile maçı vardı.
It's with Seri.
Kupa maçı 3-0.
Saracchi with it.
Lan ben nereye gideceğim?
Setting off perhaps a little bit too much here.
3-0 Galatasaray'ı yendiler.
Lemina.
Yani hem Galatasaray hem de Fener kupadan ayrıldı.
Younes Belhanda. Lemina. That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Abi ne oluyor? Dedim kesin dedim penaltı ama penaltı değilmiş.
And he's knocked it out of play, so a throw-in is the decision.
Şöyle ver pasını. Oy ne yaptın bir yere?
Well, that's not going to help the cause, an effort like that, Lee.
Ama o çocuk bayağı iyi. O çocuk bizim için gelecek vaat eden bir çocuk.
Well, sometimes you can just get a little bit too cute, put your head down, put your laces through the ball and strike it.
Tabii falsosu iyi olmasa bir tane de şey aldık santrafor ama paramız bitti. Yani bu bölüm çok güzel bir sol bek aldık. Bence bayağı iyi çünkü hızı çok iyi mesela şu kanatta.
He continues to make hay.
Bu kanatta şu an kim var ki? Saracchi mı?
What can he do from here?
Onu bir satarız Ocak ayında. Saracchi, Marcao onları hep satacağız.
Must score! An example of a goalkeeper on top of his game, Lee.
Yani gereksiz oyuncuları satacağız ki para kazanalım.
Well, that is genius.
O transfer döneminde bir tane transfer yapabiliriz.
Absolutely genius.
Corner kick played in. It wasn't an especially high quality header, was it?
Hemen gol oluyordu. Böyle şu PlayStation'ın Gamepad'den şu X, X veya karı sesleri çıkıyorsa,
Well, that was like one of mine, or more to the point, like one of yours, Derek.
You're spot on with that assessment, Lee.
yani kulaklığa geliyorsa veya mikrofona sesi kusura bakmayın diyeceğim.
Saracchi has it. Seri. Space on the flank. Well, he did his best to remain onside, but just failed.
Lan gol olmuştu o kadar be. Kim bu? Traore mi attı golü?
Yeah, it was close. It was close.
<coughs> Ne oluyor?
And that's all it needs to be, close. He was offside.
<coughs> Ölüyorum.
So 20 minutes to go. Well, they did have the ball, but not anymore.
Ya ben bu takıma Emre Mor'u aldım arkadaşlar. Çünkü o çok hızlı. Onu da sağ kanada koyacağım.
Yasin Öztekin.
O diğer çocuğu da sol kanada koyacağım. O sol bek ama sağ bekte de iş görür o.
It's opening up for them. Making excellent progress. It has to be.
Güzel, güzel bir şut çıkardı.
Well, the shot from that position left a bit to be desired.
Bu arada Fortnite'da çekebilirim.
You've just got to hit the target.
Gördüğünüz gibi sol yukarıda Fortnite güncelleme dosyası gelmiş.
Let the power down a little bit and go for accuracy.
Onu ben şimdi bir güncellerim videodan sonra.
Saracchi has it.
Fortnite'e gelebilir böyle güzel arada sırada.
Possession lost, intercepted.
Rocket League gelebilir, Minecraft gelebilir. Yani bütün bir sürü oyun gelebilir.
Fruitful looking attack. Real chance. And it's come off the keep, and in it goes!
Kim o gelişine vur? Gol! Kim bu? Göremedik. US Younes Belhanda.
Well, let's have a look at that replay. As a defender, all the defenders in the box, you've got to be a pessimist.
Daha bir çok eskiden daha Selçuk İnan, Galatasaray'da oynayan Selçuk İnan vardı ya orta saha.
You've got to expect something bad to happen.
Efsane oldu zaten artık bıraktı futbolu.
It's back off the keeper, and now it's in the back of the net.
Yine galiba Fener Galatasaray maçı bir tane şey oldu.
And we're underway again. This game very much over as a contest.
Serbest vuruş. Kavga ettiler Younes Belhanda ile şey
An incisive Well, just couldn't keep himself onside.
Neydi bunun adı? Yunus Belhanda ile Selçuk İnan kavga etti. Yunus Belhanda diyor ben vuracağım. Selçuk İnan diyor ki sen vuramazsın ben vuracağım falan. Sonra şey vurmuştu. Selçuk İnan bir de vurdu. Yan direğe vurdu. Direğin yani sol tarafa vurdu.
Given away. Seri. And threading it forward. It really is such a free scoring performance.
Yani şu bizde sol taraftaki direğe vurdu.
Just nothing the defenders can do about it, seemingly.
Ve frikikten sol ayakla sağ ayakla mı ne? Çok güzel falso verdi. Sonra hatta maçtan sonra
Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions, and never in any real doubt he'd finish that.
hatta bir sürü yorumcu falan demişti.
Cool and composed.
Belhanda vursa belki gol olabilir diye.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Ama tabii yani Berke'lere kalırsa bu iş Galatasaray'ın işi yaş arkadaşlar.
An important interception.
Çünkü yani böyle güzel bir tane sağlam oyuncular alması lazım.
Inside the final 5 minutes now.
Mesela yeni transfer Muhammed Mustafa var. O çok muhteşem.
Saracchi. And fed forwards. That is how to put in a challenge.
Oy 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 oy.
He's been a bit unlucky to concede the corner.
Son atak bu galiba. Şöyle aç ortayı.
Corner kick played over. Punching it clear.
Kim bu? Lan koşsana Traore. Adam bak adam. Adam yürüyor ya.
Spot on with that tackle. The referee's verdict is 3 additional minutes.
Artı 3 verdi zaten. İlk yarıda da 45 artı 3 vermiş. Şimdi 90 artı 3 verdi. Çok güzel bir verkaç oldu orada.
Now, do they mean business on this occasion?
Bunları kesmemiz lazım.
He could pick out a teammate.
Çıkar topu. Sen çıkar topu.
Not all that convincing defensively.
Çok güzel. At şuraya. O goldü ama hakem maçı bitirdi.
And now it is truly
Bakalım maçın kim seçilmiş. Şimdi göreceğiz. Maçın adamı kesin Hero Onyekuru seçildi. O adam Traore seçilmiş. 90.9.5 ile ben röportaj vermiyorum. Yani takım morali yükselsin diye. Gençler Birliği Antalya Spor 1-1 beraber ama daha maç bitmemiş. Daha 60. dakikalar. Onu Antalya yener ya. Antalya Spor yener onu. Gördüğünüz gibi Real Madrid'le maçımız var. Bakalım gol kralı Falcao. Radamel Falcao gol kralı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımızı yendik. Bir sonraki bölümde Real Madrid maçı var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.